Markette hırsız var galiba. İçeride olabilir. Ama nasıl olur, burası bomboş. Kimseler yok.
Evet, bu taraf da boş. Hırsız falan yok burada da.
Neyse ya, biz yanlış duyduk herhalde. Hiç kimse yok buralarda.
Ha, hemen buradan çıkmam lazım. Ha, işte bu, çabuk çabuk. Yakalayamazsınız beni.
Ha, ne oluyor? Buradaki sandık açık mıydı? Az önce sanki kapalıydı bu.
Ne oluyor? Bir şey mi oldu?
Ya az önce sanki sandık sesi duydum.
Yanlış duydun herhalde. Burada hırsız falan yok. Hadi çıkalım artık.
Çabuk çabuk, hemen uzaklaşayım buradan. Madem ki marketi soyamadım, ben de bankayı soyarım o zaman. Evet, bu gece bankayı soyacağım. Bizimkiler hala evde mışıl mışıl uyuyorlardır. Benim yokluğumu hissetmemişlerdir bile. Onlar evde uyumaya devam etsin. Ben de bankanın havalandırmasından gireyim şuraya.
Ya aşkım, ben denize girmek istiyorum. Bekle birazcık.
Evet, işte havalandırmadayım. Aşağısı banka. Benim bir şekilde aşağı ulaşmam lazım. Ha, işte şurası açık. Buradan aşağı inebilirim. Ha, olamaz, güvenlik.
Ne oluyor be? Bir ses duydum sandım.
Oh, görmedi beni, güzel. Şimdi benim kasanın anahtarını bulmam lazım. Burada olabilir. Burası müdürün odası. Kasanın anahtarı buralarda olabilir. Şunlardan birisi mi acaba? Yok, bunlar değildir. İşte galiba bu. Evet, buldum. Artık bankanın kasasına gidebilirim. Güvenliğin ruhu bile duymadı. Hala dışarıda.
Lay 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 lay.
Evet, beni fark etmeden hemen şuradan aşağı inmem lazım. Az bir yol kaldı. Çabuk çabuk, arkasını döndü. İşte geldim aşağı. Olamaz, bu kameraya yakalanmamam lazım. Alarm öter yoksa. Evet, birazcık dön şimdi. Olamaz, bunlar ne böyle? Bu lazerlere değersem hem alarmlar öter hem de yaralanırım. Aralardan geçmem lazım. Ha, işte bu, sıra burada. Alttan geçeceğim. Ve sonuncu lazer. Haydi bakalım. Ha, işte bu, geçtim. Evet, kasaya ulaştım. Artık açabilirim. Ha, açılmıyor. Hadi, bu neden dönmüyor? Ha, işte bu, açıldı. İnanmıyorum. Bunlar ne?
5 milyon aboneye çok az kaldı. Hemen şu anda abone ol, ailemize katıl ve ilerleyen günlerde yapacağımız çekilişlerden faydalan. Abone olarak, like atarak 5 milyon abonede yapacağımız çekilişe katılma şansına sahip olabilirsin. Eğer ki yaptıysan şimdi en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Vay canına! Ne kadar çok altın var. Bunların hepsi artık benim. İşte bu, sırayla hepsini doldurayım hemen sandığa. Hı, ne oluyor? Olamaz. Kameraya yakalandım. Hemen şu sandığı
Sığabildiği kadar altın doldurayım.
Olamaz, çok kötü oldu bu.
Ha, nöbetçi polis arıyor. Alo, ne oldu nöbetçi?
Komiserim yetişin, banka soyuluyor.
Ne? Banka mı soyuluyor?
Evet komiserim, hızlı olun.
Tamam tamam geliyorum. Hemen gitmem lazım. Olamaz, Yusuf nerede? Yatağında değil. Neyse neyse gitmem lazım. Şuradan üstümü giyeyim hemen. Evet çabuk bankaya doğru gideyim. Hemen şu bankayı soyan hırsızı yakalayalım. Kim böyle bir işe kalkışır anlamıyorum. Yusuf da ortalıkta yok. İnşallah bu işte parmağı yoktur.
Hadi arkadaşlar hadi, Kerem komiser geliyor şimdi, bankaya doğru gidiyoruz.
Geldim geldim polisler. Silahlarınızı hazırlayın.
Hazırız komiserim hazırız, hemen gidelim. Hırsız her an kaçabilir, çabuk. Elimizden kaçırmayız inşallah.
Yok yok hala bankadadır. Dikkat edin, silahlı olabilir.
Ha, komiserim ne oluyor burada? Özel tim gelmiş.
Bunların ne işi var burada ya? Arkadaşım ne oluyor?
Burası bizde Kerem Komiser. Kusura bakma geç geldiniz.
Geç mi geldik? Geldik işte. Siz de daha girmemişsiniz ki.
Siz bu işe karışmayın. Hadi in arkadaşlar, giriyoruz.
Ulan inşallah aşağıdaki Yusuf değildir. Yoksa hapse girecek.
Çabuk çabuk buradan çıkmam lazım. Hayır, olamaz. Çok geç, dışarısını kapatmışlar bile. Babam da orada. Aşağıda bir çıkış var mı acaba? Eğer ki varsa aşağıdan gitmem lazım. Buradan çıkamam.
Hadi in arkadaşlar, gaz bombalarını atın. Hadi hadi girin içeri. Eğer ki hırsızı görürseniz direkt vurun. Bankadan çıkmasına izin vermeyin.
Hayır, başka çıkış yok. Ne yapacağım ben? Mecbur içeride saklanacağım, yoksa yakalanabilirim. Evet, burada saklanabilirim.
Müdürün odası temiz. Burada hırsız falan yok. Diğer yerlere bakıyorum.
Anlaşıldı. Ben aşağı iniyorum. Hırsız kasada olabilir. Burası da temiz gibi. Şu lazerleri kapatın.
Anlaşıldı. Müdürün odasından lazer sistemini kapatıyoruz.
Evet güzel. Şimdi bakabiliriz. Ha, sanırım durumu anladım. Şu kasayı bir açalım. Ama etraf temiz gibi gözüküyor.
Evet, alarmların ötmesine sebep olan sanırım şu fareydi.
Aynen öyle. Burası temiz. Evet, şu fareyi alalım. Fare yüzünden alarmlar ötmüş. Biz de hırsız var sandık.
Kasayı kapatıp çıkalım artık buradan. Anahtarı da müdürün odasına koyarız.
Evet, hadi gidelim. Kasa kilitli ve kapalı. Suçluyu yakaladık. Sadece bir fareymiş. Boşu boşuna o kadar uğraştık. Neyse.
Evet işte özel tim geliyor. Acaba hırsızı yakaladılar mı?
Hadi in arkadaşlar, çıkıyoruz. Burada işimiz bitti.
Durum nedir? Hırsızı yakalayabildiniz mi?
Evet yakaladık, işte elimde.
He, nasıl yani?
Alarm bu elimdeki fare yüzünden ötmüş.
Ha, lazerlerin üstünden demek ki o fare geçmiş. Neyse o zaman biz artık gidelim. Hadi polisler. Ulan Yusuf orada da değilmiş. Nerede bu çocuk? Evde de değildi.
Hadi arkadaşlar biz de artık dönelim. Buradaki işi hallettik.
Tamam, gidelim.
Ya anlamıyorum. Oğlum Yusuf evde de değildi. Nerede bu çocuk? Ben sandım ki bankayı soyan kişi o ama değilmiş. Neyse.
Kerem aşkım sonunda geldin. Neredeydin sen?
Ya ihbar geldi, bankaya hırsız girdi falan sanmışlar da gittiğimizde fare girmiş, hırsız falan yok.
Baba, kardeşim Yusuf nerede? Onu gördün mü? O senle mi geldi?
Hayır, ben de onu soracaktım. Bankayı soyan kişiyi Yusuf sandım ben ilk başta.
İyi de bankada da olmadığına göre bu çocuk nereye kayboldu?
Bir şey diyeceğim, acaba bankada saklanmış olmasın?
Ay Kerem aşkım olabilir. Evde de değil, bu çocuk kesin bankada.
Babacığım bence de kardeşim bankada olabilir. Belki de kasanın içinde saklanıyordur.
Ne yapacağız şimdi, o çocuğu nasıl bankadan çıkartacağız? Bir plan yapmamız lazım. Yusuf gerçekten bankada kasanın içinde kalmış olabilir.
Aşkım lütfen polislere ya da askerlere falan haber verme. Tutuklarlar vallahi çocuğu.
Az sonra sabah olacak, güneş doğuyor. Yusuf'u ben yarın akşam kurtaracağım ama bu gece orada kalması lazım. İnşallah içeride yakalanmaz.
Ay inşallah aşkım. Peki akşama kadar ne yapacak o çocuk orada?
Ne yapacağı hakkında en ufak fikrim yok ama sessizce orada beklemesi lazım. Hava karardıktan sonra da ben bankaya girip Yusuf'u oradan kurtaracağım.
Babacığım eğer ki sen bankada yakalanırsan seni hırsız diye görevden de atarlar. Yani sen polissin, böyle bir şey yapman çok yanlış olur.
Evet biliyorum ama yakalanmamaya çalışacağım. Sonuçta yani ben oraya hırsızlık yapmaya gitmiyorum ki. Yaramaz oğlumu bankadan çıkartmaya gidiyorum.
Ha, ben ne yapacağım ya? Buradan nasıl çıkacağım? Karnım da acıktı. Acaba şuradaki altınları yiyebilir miyim? Bir tadına bakayım. Ay, bu ne böyle? Çok kötü. Demek ki altın karın doyurmuyormuş. Buradan çıkmam lazım. Kapıyı açın. Lütfen beni buradan çıkartın. Kimse yok mu? Yardım edin. Çıkartın beni buradan.
Ay yapacağım daha bir dünya iş var. O kadar çok iş var ki daha bu dosyalara bilgisayara gireceğim.
Yok, duymuyorlar. Kasa çok büyük ve çok sağlam. Sesim dışarı gitmiyor bile. Bu ses geçirmez bir kasa. Ben buradan nasıl çıkacağım? Keşke hiç girmeseydim buraya. Bizimkiler beni çok merak etmiştir.
Evet, akşam oldu, hava karardı. Şimdi bankaya gidiyorum. Bankaya gidip Yusuf'u oradan bir çıkartayım. Kimseye yakalanmadan bu şart.
Aşkım sen nasıl çıkartacaksın ya?
Merak etme Aslı. Güven bana, bunu başaracağım.
Aşkım ya tutuklanırsan, yakalanırsan seni gerçek hırsız sanarlar. O zaman ne yapacağız?
Merak etme, yakalanmayacağım. Kanalizasyondan bankaya gideceğim.
Nasıl yani?
Evet, bildiğin kanalizasyondan. Neyse gidiyorum ben, görüşürüz.
Dikkatli ol aşkım.
Tamam tamam. Evet, etraf temiz gibi, kimseler yok. Haydi bakalım, gidiyorum. İşte geldim sayılır. Yanılmıyorsam hemen buranın arkası bankanın kasası.
Ne yapacağım ben? Buradan nasıl çıkacağım? Hı? O ses neydi?
Evet, işte bankanın kasasına ulaştım. Haydi bakalım açalım şurayı.
Ben geldim.
Hı, babacığım.
Yusuf, işte buradasın. Hadi gidiyoruz.
Sen benim burada olduğumu nereden biliyordun?
Yusuf, karıştırma şimdi orasını. Yürü, evde görüşeceğiz seninle. Bu yaptıklarının cezasını çekeceksin.
Baba hazır gelmişken şu altınlardan alsak ya.
Yusuf, sus diyorum sana. Ben hırsız değilim. Sen de hırsız değilsin. Bundan sonra böyle şeyler yapmayacaksın. Hadi hadi yürü çabuk, düş önüme, gidiyoruz. Yakalanmadan hemen şuradan çıkalım. Şurayı da kapatalım.
Ya baba bari birkaç tane altın alsaydık. Çok fazla var zaten.
Sus sus, bu yaptıklarının cezasını ödeyeceksin. Bundan sonra hırsızlık yaparsan seni tutuklarım, anladın mı beni?
Tamam baba tamam, hadi gidelim.
Takip et beni çabuk. Burası direkt bizim evin önüne çıkacak. Bundan sonra hırsızlık yaparsan seni direkt kendim tutuklarım.
Tamam babacığım, özür dilerim, yapmayacağım bir daha.